Genelde izleriz ya böyle çekimlerde hep saklı cennet derler. Saklı cennet, saklı cennet. Tamam, ülkemizin birçok yerinde saklı cennet var. Onlardan bir tanesi de Diyarbakır Eğil. Neredeyiz? Diyarbakır'dayız, Eğil'deyiz. Şu mükemmel manzara ve güzelliği bir görseniz. Birazdan aşağı ineceğiz. Teknelerle gezi yapacağız. Hemen arkamızda Eğil Kalesi. Hemen arkamızda Eğil Kalesi. Aşağıda Dicle Nehri. Karşımda Harun Yıldız. Daha bundan ötesi ne olabilir ki? Harun'cum ben yukarılara doğru gidiyorum. Görüşürüz. Harun, memnun musun?
Tabii tabii.
Pek memnunmuş gibi görünmüyorsun ama. İbrahim Elden kulağın çınlasın. Tabii ki sağ olsun Harun Yıldız eşlik ediyor bize. Harun'u tuttum. Harun gece işteydi. Sabah işten çıktı. Dedim ki Harun hemen benimle berabersin. Harun Yıldız'a çok teşekkür ediyoruz. Topuk. Şuraya bir bakıp geliyorum. Haruncum, şimdi benim mağaralara olan sevgimi, merakımı herkes biliyor. Hatta en son bir mağarada zehirlenmiştim. Tam bir hafta hastanede yatmıştım. Geçenlerde bir paylaşım yaptım. Sevgili Mehmet Ercan ağabeyim bir yorum yapmıştı. Gazlı mağaralar ve gazlı içeceklerden uzak duralım demişti. Mehmet abi, burada gaz yok. Sıkıntı yok. <laughs> Asayiş Berkemal. Şöyle devam edelim ama Harun, buradaki görüntü, manzara daha mükemmel, daha muhteşem. Burada bir fotoğrafım olmasın mı Harun şimdi yani?
Olsun.
Şu manzarada bir fotoğrafım olmasın mı? Kısa bir ara, fotoğraftan sonra geliyoruz. Harun hemen sıkıldı. Haydi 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 deyip duruyor. Ben bir mağara buldum. <laughs> Tabii şu görüntü, manzara bırakılır mı? Harun biraz daha bekleyeceksin. Hava kararmak üzere, tabii o da haklı. Tekne turu yapacağız. Şöyle mükemmel bir manzara.
Havar gule, havar gule. Geliyoruz. Dicle Nehri üzerindeyiz. Sevgili Umut Kaptan sağ olsun hava kararmadan hemen bizi böyle özel Harun'la beraber gezdiriyor. Harun'cum şöyle gelirsen hemen Umut Kaptan'la şuralarla ilgili bilgi alalım.
Abi eskiden burada kral mezarlığıydı. Mesela kralın mezarlığıydı bunlar. Bak orada olduğu tünel var. Deliklerin olduğu yerden merdivenler. Oradan üst geçitten çıkıyorlar kaleye doğru. Kalede şey oturuyordu kral. Kral orada oturup herkesi seyrediyordu. Bu Metina dedi, Metina'da da bir kale var.
Evet.
Kale. Bir tane de Amini Kalesi var. Üç tane kale. Buradan ateş yakıp birbirlerine eskiden haber veriyordular.
Kaleden kaleye
Evet, kaleden kaleye haber veriyorlardı birbirine.
ateşli.
Birisi ve Amini Selman, bir de Eğil Kalesi. Buradan yakıp birbirlerine haber veriyordular.
Peki şimdi biz Eğil'den bindik.
Evet.
Nereye kadar gideceğiz? Yaklaşık kaç kilometre gideceğiz?
Yaklaşık bir 2 kilometre daha gideceğiz.
2 kilometre.
Tarihi yerleri, evet, arada da tarihi yerler var. Kulelerin olduğu yerler.
Dönüşte buraları görebilecek miyiz?
Evet, göreceğiz yanlarına.
İnşallah hava kararmadan inşallah biz gideriz.
Amin. Amin amin, inşallah göreceğiz.
Sevgili Umut, çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Zaten güneş battığında kralın da fotoğrafı var.
Gerçekten. Öyle mi?
Evet. Saat 3-4 gibi olduğunda kalenin üstünde heykeli çizili bir fotoğrafı var.
Sevgili Harun Yıldız, kralı görmeden gitmeyeceksin. Kralı da göreceksin. Umut.
Yanlış olmasam vardı Instagram'larda.
Umut, peki bir şey soracağım.
Eski hali de bende var.
Birazdan ona bakacağım. Peki Umut, günde kaç sefer atıyorsunuz böyle?
Günde valla nereden baksan bir 15-20 sefer atıyoruz cumartesi pazarları. Evet.
Cumartesi pazarları 15-20 sefer yapıyorsun.
Hani gelen çok oluyor buraya. Hani herkesi de bekleriz.
Ben demin söylediğim gibi gerçekten Diyarbakır'a, Eğil'e, bu bölgeye gelmeyen Türkiye'yi gezdim, tarihi ve kültürü öğrendim demesin.
Peygamberler kabri de.
Hemen Umut tekrardan biraz bilgi verecek bize. Mikrofonu Umut'a veriyorum.
Evet.
Dümene ben geçiyorum.
Peygamberler kabri de suyun altında kalmış. Cami de var suyun altında. Bir cami de suyun altında kalmış.
Sen anlat. Ben dümende benim.
Evet.
Umut anlatıyor. Yer değiştirdik.
Kepçeyle yıkmaya geldiler birkaç kere. Kepçe yıkıyordu. Kovası suya düştü. Yıkamadı.
Nerede oldu bu tam olarak?
Aşağıda. Aşağı lokantanın orada.
Bindiğimiz yerde mi?
Evet. Zaten su alçaldığında zaten kışın mezarlıklar her şey çıkıyor. Eskiden burası köydü. Yaşam yeriydi.
Şöyle söyleyelim. Diyarbakır'ın Eğil ilçesi Diyarbakır'a yaklaşık merkeze 52 kilometre uzaklıkta, doğru mu?
Evet.
52 kilometre uzaklıkta 4 mahalleden oluşuyor. Eğil ilçesi 4 mahalleden oluşuyor.
Evet.
1-2 mahallesi de sular altında kaldı. Doğru.
Evet.
Yazıyor mu orada, herhangi bir yazılı bilgi var mı orada?
Evet, her şey var.
Anladım. Şu karşıda görünen kale neresi peki?
İşte orası dediğim Metina Kalesi. Evet.
Metina Kalesi.
O Mühsingil'in köyü.
Biz Umut'a çok teşekkür ediyoruz. Dışarı çıkıp birazdan dışarıdan çekim yapacağız. Hava tam kararmadan. Umut çok sağ ol. Senle Harun'u dışarı gönderiyorum.
Rica ederim abi.
Dümende ben varım. Yer değiştiriyoruz hemen.
Tamam abi. Tamam.
Fren hangisi Umut? Onu bana söyle yeter.
Fren yok. Fren o.
<laughs> Fren burada. Dümende ben varım yine her zamanki gibi. Bütün dümencilere duyurulur. Dümende Arifantlı var. Hemen çekim için dışarı çıkıyoruz.
Efsane bir evliyadan söz eder. Diyarbakır'a gelmiş, şehirden uzaklaşıp bir beldeye varmıştır. Karşısına bir kale çıkar. Bir kemerin üzerine kurulu büyük bir kale.
Evliya bu görüntü karşısında sadece tek söz söyleyecek, bunun üzerine kemer boynunu bükecektir. Eğil. O günden sonra kemer eğilir ve bu bölge Eğil ismiyle hafızalara yerleşir. Gelen bir kez daha görmek ister Eğil'i. Bereketli hilal içerisinde yemyeşil bir cennet parçası olarak durmasından mı, manevi atmosferinin ayak basan herkeste bu toprağa hayranlık uyandırmasından mı, tarihten bugüne şerefle taşıdığı hatıraların sapasağlam kalmasından mı bilinmez. Bildiğimiz Eğil'in hikayesinin ilk çağlardan bugüne binlerce yıldır devam eden bir sergüzeşt olduğudur. Kaynaklar Paleolitik çağda Eğil'de olduğu tahmin edilen yerleşimlerden bahsediyor. Asurlular, Urartular, Medler, Slovaklar ve Romalılardan kalma deliller bu küçük yüz ölçümüne sığmayı başarmış büyük tarihi geçmişi ispat ediyor. Son olarak Osmanlı'nın idaresine geçen Eğil, Cumhuriyet Türkiye'sinde gerçek bir Anadolu sentezi olarak varlığını sürdürmeyi başarıyor. Gözünüzün değdiği her zerresinden ayrı bir medeniyetin namelerini fısıldar Eğil. Bu uzun ve göz kamaştırıcı tarih yolculuğunun Eğil'e en büyük armağanı bu topraklarda peygamberlerin de yaşamış olması ve burada metfun bulunmaları. Peygamberler diyarı Eğil, tarihi belgelerde yer verilen 5 peygamberi, ayrıca halk arasında burada olduğuna inanılan 4 peygamberi bin yıllardır manevi dünyasında misafir eden kutlu bir coğrafyadır. Eğil'de Kur'an-ı Kerim'de zikredilen Hazreti Zülkif Peygamber ve Hazreti Elyasa Peygamberle Nebi Harun-ı Asafi, Nebi Hallak ve Nebi Harut'un kabirleri bir arada bulunuyor. Eğil'in ziyaret tepesi bu yüzden Türkiye'den ve dünyadan gelen turistlerle dolup taşıyor her gün. Ayrıca Nebi Ömer, Piri Can, Nebi Zenun, Nebi Danyal ve Nebi Hürmüz'ün de bu toprakları şereflendirmekte olduğu söyleniyor dilden dile. Eğil, hayatına manevi bir teneffüs aldırmak isteyen herkesi Diyarbakır'a davet ediyor.
Bulunduğu coğrafyanın tüm güzelliklerini doğasında toplayan Eğil, Anadolu'nun manevi atmosferiyle Mezopotamya'nın geniş ufuklu tabiatını birleştiriyor. Dicle'nin kıyısına kurulmuş bu binlerce yıllık yerleşim, muhteşem bir tabiat ziyafeti tatmak isteyenlerin adresi oluyor. Bereketli topraklarıyla, Dicle Gölü'nün resmettiği göz alıcı manzarasıyla, su sporlarıyla uğraşanların uğrak adresi olan kanyonuyla ve konuksever insanlarıyla Eğil, her geçen gün bölgenin çekim merkezi olma yolunda gurur veren bir profille yükselmeye devam ediyor. Dört mevsim başka güzelliğini sergileyen Eğil, eşsiz tarihi eserleriyle de Güneydoğu'nun gerdanlığı gibi parlıyor. Binlerce yıllık mazisinin izlerini gövdesinde taşıyan Eğil Kalesi, Amini ve Selman Kalelerinin yanında Evliya Çelebi'ye konu olan Şerbet'in Hanı'yla tarih meraklılarını Eğil, tarihten beri farklı inançların çatışmadan bir arada yaşadığı bir huzur ve barış beldesi olma özelliğini de taşıyor. Göz alıcı Ulu Camii'nin çevresinde Eyyubiye Camii Kaya Kilisesi ile Şerbet'in Camii Şehberiyan Kilisesi ile selamlaşıyor Eğil'in güneşli gün aydınlıklarında. Diğer yanda kümbetler ve türbeler, Peygamberler şehri Eğil'in manevi havasını her geçen yıl daha fazla çoğaltıyor. Bereket kaynağı Dicle'nin ve kusursuz bitki örtüsünün bir arada bulunduğu Eğil, yükselen marka değeriyle yerli ve yabancı turistlere kucak açarken bu muhteşem tarih ve doğa kentine tüm seyahat severleri davet ediyor. Birbirinden lezzetli tarım ürünleri, gezilip görülecek kadim değerleri ve misafirperver insanlarıyla Eğil, geçmişten getirdiği tüm değerlerini ve güzelliklerini geleceğe daha emin bir şekilde taşıyor ve gelenekselliğini sımsıkı muhafaza ediyor.
Bir anda sessizliğe büründük ama doğanın ve suyun sesini dinliyoruz. Harika, huzur veriyor.
Diyarbakır Eğil gezimizin sonuna geliyoruz. Umut Kaptan'a çok çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten harika ve mükemmel bir gezi oldu. Hem bizi bilgilendirdi tarihi ve kültür açısından, hem de bizi gezdirdi sağ olsun. Rica ettik. Vallahi mükemmel oldu. Bir yere daha aşık olmanın <laughs> gururunu yaşıyorum. Diyarbakır Eğil. Cennetten bir köşesin Diyarbakır Eğil. Mükemmel bir yersin. Yani kelimeler yetmiyor gerçekten anlatmaya. Kelimeler yetmiyor. Peygamberler şehri. Gerçekten tarih kokan, maneviyat kokan bir yer. Yani mutlaka ve mutlaka her defasında söylediğim gibi yine söylüyorum. Arkadaşlar gelin, gezin, görün. Maneviyat, tarih, kültür tam da burada. Diyarbakır Eğil. Birçok yeri gezin, görün ama buraya da mutlaka gelin. Ben şahsen böyle duygulandım. Yani Umut anlattı, ben duygulandım. Mükemmel. Demin dediğim gibi bir şehre daha aşık oldum. Gerçi Diyarbakır'ın yeri bende çok farklıydı. Ama bugün sağ olsun arkadaşlarım da yönlendirmesiyle Eğil, Dicle Barajı, 4 tane mahalleden oluşuyor Eğil. Diyarbakır'ın merkezine 52 kilometre uzaklıkta. İki mahallesi de sular altında kalıyor. Zaten yukarıda hemen mahallelerini gösterelim. Köprü, cami sular altında kalıyor. Tarihimizi filmlerden, dizilerden değil arkadaşlar. Lütfen biraz da gezip görüp insanlardan, buradaki yaşayan insanlardan öğrenelim. Doğruluk payını çoğaltalım. Tabii ki diziler de bunda etkili ama bazı diziler de tarihimizi yanlış anlatıyor ve yanlış yönlendiriyor. Lütfen tarihimizi öğrenmek için sadece belli günlerde dizi beklemeyelim.
Biraz da gezip görelim. İmkanlarımız doğrultusunda yaşayalım. Gerçekten o maneviyatı, o duyguyu, o yaşanmışlıkları kendimiz bizzat gidip yerinde yaşayalım. Diyarbakır Eğil'den herkese selamlar, sevgiler. Ant Medya TV YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendi imkanlarımız doğrultusunda Türkiye'nin dört bir yanını gezip dolaşıp sizlerle paylaşıyoruz. Hepinize sevgiler. Hoşça kalın.